Şöyle mi daha iyi yoksa şapkamı takayım onu yorumlara direkt yazın. Bak şimdi videoyu durdur, siktir direkt yaz. Hepinize arkadaşlar bu birlikte görüşürüz, tekrardan şey yapacağız. Bugün İnternet Kafe Simülatör oynayacağız. Bu arada ses kalitesi seksi değil mi yani? Çünkü mikrofon değiştim ve ses ayarını ne yaptıysam amına koyayım. Mikrofonun kalitesi öyle yani, hiçbir fikrim yok. Burada kafene isim ver diyor, dur. Kafenin ismi Saksafoncular olsun. Aa, seçim var. Dur, bankalara hiç girmeyelim amına koyayım. Buraya vergi mergi hiç uğraşamam, direkt girişimci olalım. Burada ne var abi? Burada dijital radyo saati var. Oğlum açız lan, açlık sınırı. Oğlum öleceğiz lan, Allah çarpsın. Aga şöyle bir odam olsa yeter ya. Gurulduyor karnımız. Şöyle bir oda olsa yeter bak. Şunları siktire çekerim, tamam mı? Şuraya bilgisayarı kurarım abisi. Şurada zaten uyuyorsun. Şu dolap gereksiz ama olsun. Yani çamaşırlar falan koyarsın. Yani fıstık gibi buraya çekiyor musun artık, çağırıyor musun? Ne yapıyorsun? Onu sen bileceksin. Aa, şurada şeyler var lan. Karı işareti var şurada. Neyse, direkt yemek yiyelim. Aa, burada kedi var ama. Neyse bir şey olmaz. Ya tamam ya oy. Oruçluyken ne bok yiyeceksin sen amına? Karnın sabahtan beri guruluyor. Böyle kapat abi. Elektrik parasını babam vermiyor. Direkt devam edelim. Başka ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Doğru, yeni yedik. Biz sıçalım ilk önce. Yani normal günlük insanın, her insanın yaptığı bir rutini tamamlayalım. Tuvalet kağıdına kadar her şeyi sıfırla yapmışlar yani. Eyvallah buradan. Şimdi bir de bir musluğa oturalım abi. Çünkü sarıyor öyle yapmak. Biz bu oteldeyiz abi. Burada 231 var. Biz kaçız lan? 233. Güzel. 232 nerede? Bu ne amına, tır mı çeviriyoruz ya? Neyse bir üst kata gidelim abi. Milleti bir taciz edelim. Kapı ne taraftaydı abi? Tamam, buradan çıkıyoruz. Evet, buradan sonra her şey okeydim. Ben bundan sonrasını bilmiyorum, evet. Buradan millete artistleneceğiz herhalde. Ya bak ulan yarrağım. Burada esnaf falan var. Bu yarrağım niye kasıla kasıla yürüyor? Gel buraya gel. Tavırlara bak sen. Oğlum bu insanlar niye bu kadar götü kalkmış halde? Burada bir esnafımız var. Bir tane kulaklık satıyor. Bir tane de... Lan ananı Ya yanlışlıkla aldım ya. Kusura bakma, sen de şunu alır mısın geri? Ha harbi verdim lan şaka maka. Koltuk da oyuncu koltuğu satıyor. Bir alalım abi. Bunu bir paketledik. Ya bu semtte herkesin götü kalkık halde yürüyor yani. Bu ne hava, bu ne... Yani sizi kim böyle coşturdu hiç fikrim yok ama. Ya mesela bak yürüyüşe bak. Gel bunu Bağcılar'da yap. Haydi amına. Bak adam üzgün diyor. Adamın yürüyüşe bak yani böyle bir... Uy. Zoomlama yok mu? Burada millet birbirine çarpıyor amına. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum. Aha komutan. Or general. Or başbakan. Or... Ne gariban adamlar. Adama bir ekmek kazansın ya. Bir feğlen bir yiyelim. Oğlum ne bok yiyeceğiz? Neyse şuraya bir girelim. Aa.
Bu arada oyunu... Aha aga daha ilk günden ben mi şey yapacağım amına koyayım? Bizim bir çırak mırak yok mu? Neyse ikinci gün falan bir çırak alırız böyle beleşe yani. Yövmeye vermem. Daha biz kazanmıyoruz ama ne vereceğim çocuğa ben? Burası eski bir pizzacı. Oho bu ne, buralar bitmez ki amına koyayım. Ses... Aa bunu yapmayın. Asalım. Tamam güzel. Lan ne ara çöp oldu, aynı süpürdük ya. Mikrofonu ağzıma sokuyorum, o yüzden bir tiz ses çıkıyor yani, ayarını daha bilmiyorum. Azıcık daha ellesem bozulacak. O yüzden şöyle kusura bakmayınız. Aga bilgisayar aha kullanıyoruz. Şimdi Space'te bilgisayarı başlat. Başlattık kardeşim. Evet Windows 6 galiba amına. Windows 6 var mı lan? Şimdi Zamazor. Zamazor mu? Amına koduklarıma bak. Şimdi biz ne yapacağız amına koyayım ya? Allah'tan Türkçe yapma var ya. Yoksa şu an İngilizce olsaydı yerleri bile süpüremezdim onu. Harbi diyorum. Ananı sikeyim. Şimdi millete bir masaüstü bilgisayar çekelim. Bir oyuncu bilgisayarı. Şöyle monitörlerden en düşüğün bir üstü yapalım. Çünkü bazı teknolojiden anlayan uşaklar gelir siker bizi, fazla para verelim. Şimdi bir tane mi satın aldık? Neyse bir tane alalım. Bir tane de mouse satın alalım. Bu ne amına koyayım ya? Hangisi en ucuzun bir üstü? Şu yani. Ama bu da çok kötü durduğu için bir tane bir oyuncu mouse. Ferrer R reklam çıktı, geç. Ok. Ananı sikeyim. O hacker görevi verdi lan bana, eyvallah eyvallah. Bak dışarıda hırsız geziyor. Belki benim bilgisayara çalacak. O kadar da polis molis geziyor ya ortada. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi ama para kaybetmedin şanslısın diyor, error diyor. Ne diyorsun ama? Oyun alalım, oyun satın alalım millete. GTA 6 mı? Ananın amı. Oha. Half-Life 3. Minecraft. Minecrafter 2 mi? Ateş ve su yok mu ya? Tüm bilgisayarları kolayca yönetebiliriz. Ha, buradan milleti yönetelim amına, millet onu mu izliyor yoksa gidip oyun mu oynuyorlar? Hiç kontrol edelim oğlum. Burası büyük ihtimal ben buraya tuvalet yaparım. Hani her şey benim elimde kardeşim. Benim dükkanım, benim ekmek teknem. Çöpü alalım şuradan bir. Büyük ihtimal bu yüzden şuralar açılmıyor. Çok büyük ihtimal. Siktir lan! Siktir! Amına koyarım ha. Satış tabancası mı? Ananın amı. Örgütleneceğiz herhalde. Parayı veririz bu çocuğa. Her yere satın alalım abi. Şöyle para tabi bok gibi. Milleti indiririz. Olmadı zam yaparız. Milleti yani saatliği 5 liraysa 15 lira alırız. Hiç sıkıntı değil ama zaten ekonominin yarrağı yemiş, konuşamıyoruz. Üst katımız falan da var be bura. Yani kira var ya çok pis girecek bize.
Abi amele gibi süpürüyoruz. Sikeceğim şimdi ya. Süpürmek amelelik mi oluyor diyecekseniz ki olmuyor. Çünkü ben de süpürüyordum. Şurayı da süpürelim abi. Buralara bilgisayar koymayalım. Hani mesela şuraya masa 26-27, şuraya 28-29. Buraya gelecek insanlar tehlikelidir abi. Gider yaparlar hani, çekerler yerler yapış yapış oluyor. Yani hiç uğraşmayalım, anladın mı? Zaten yerleri süpüren benim. Hem patronum hem çalışanım. Bu nasıl oluyor ya? E şunu da şuraya bırak amına. Nerede? Ha. Onları sikeyim. Masa söyleyelim abi. Böyle yani şunu da gidip almayalım amına. Bu ne amına koyayım? Okul masası gibi. Ama hiç sarmaz. Hani o kadar da lüks de almayalım çünkü biz kullanmayacağız nasılsa. İkinci günden büyük ihtimal masayı kırarlar ama şöyle bir dandik bir masa alalım. Tamam. Afiş. Uy. Bak. Karı posterler alıyoruz çoğunu. Mesela şu hemşireye ben şöyle şu karıdan da alalım. Şu bayağı çekici duruyor yani. Direkt dükkana atlarsın yani direkt. Tamam şunlara gerek yok. Love game. Oynamayı sevin mi? Oyun sevmek sikiş. Pardon. Şundan almış mıydık? Olsun bir tane daha alalım. Şundan da alalım. Para da... Ananı sikeyim, para bitti. Saat 9'dan sonra yeni müşteri gelmez diyor. Lan zaten dükkanda hiçbir şey yok ki amına. Ve gelip de benim bilgisayarda oturacak hali yok ya. Ne yapacağız? Mutfağa girilmiyor, bari ışığı kapatak amına. Neyi kapatıyoruz ki? Ay! Çok fark ettin amına koyayım. Bir çıkalım hava alalım ya sabahtan beri. Dur pardon, bana açık açık. Ay kapalı. Ananımı ya. Kardeşim bagda kalmışsın, dur yardım edeyim. Dur yardım edeyim, dur yardım. Kardeş sen hala satamıyor musun ya? Bari şu kulaklığı alayım senden, yazık valla. Gariban adamsın. Hani ben de garibanlıktan geçtim, hala öyleyiz. Siktir lan! Benim beyana bak bun. Lan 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 ananı sikeyim, sen kimsin lan? No kodumun çocuğu. Bak kızım ya, reşit bile değilsin yani, geziyorsun burada. Kötü eller sana bakıyor. Bak mesela kralı görüyorsun değil mi? Sigma amına bakmıyor kıza. Ben bakamıyorum. <laughs> Uy sen üzgün müsün?
Baba baba baba.
Sik lan. Sen üzgün müsün? Gel gel. Elini ayağını indir. Takım elbise giymiş, götü kalkmış. Sana hayırdır amına. Dur lan bu gariban, bunu elleme. Ama bu tecavüzcü olabilir. Sikerim lan ha. Ananı sikim, bonzai çekmekten gözleri bir hal olmuş amına. Homeless ne lan? Homeless fukara demek galiba. Bak iş adamı dediğim böyle olur abi. Mesela bu kesin tekstilde çalışıyor. Kesin kaportacı. <laughs> Pardon, gözüm takıldı da yani. Aga bu semtte fazla dolaşmaya yemez çünkü millet burada kabadayı kabadayı yürüyor bak. Hareketlere bak. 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 Gavat mısın oğlum sen? Çana çarptı, vursana iki tane amına. Kardeşim semti bir gezelim biraz yani. Burası artık bizim yerimiz yani. Şöyle bir bara gidelim, biraz eğlenelim, o kadar dükkan süpürdük yani bizim de hakkımız.
Aga biz daha yeni geldik cumadan ya. Biz ay neyse olmaz ya. Yok yok. Neyse olmaz. Cumartesi günü eğlenebilir. Zilli. Ya bakın lan. <laughs> Ne? Yok abi bu sarmaz ya. Ben süt istiyorum. Woo! Oo 100 TL ha? 100 TL az kardeşim, bu erkek falan çıkar yani, hiç uğraşamam. Onu avradını, tamam sen burada kal, ben biraz daha gezeyim ortalığı. Yok çıkma çıkma tamam. İn lan aşağı, bacaklarını kırarım senin. Aga sen benden istiyorsun ama ben vermiyorum, siktir git ya. Seni baban siksin. Ay sen pardon. İkiz misiniz lan siz? Uy bu da olur, gel gel. Sikerim hemen lan ha. Vay benimkine ha. Gel buraya gel. Dur dolanmam lazım. Sikerim hemen ayağına ha. Anam bacı yok mu lan senin? Gel gel. Ananı sikim para. Lan parayı aldı kaçıyor. Orospu çocuğu vermen lazım. Gel buraya gel. Amına koy. Ne? 2 dakika geliyorum ya, kapatır mısınız? Wow! Ne yaşayacağız? Korktum amına koyayım. Yok yok bacım, ben daha dün cumaya gittim, siktir git ya. Lan parayı geri ver. 200 lira verdim, mecbur yapacağız. Ya ben esnaf adamım ya. Ben esnaf. Bunu İbrahim Tatlıses de yapıyor amına koyayım. Sana 200 lira verdim. Ben paramı alabilir miyim? Paramı alabilir miyim? Bayan hanımefendi bacım. Lan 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 200 lira ver amına kodum, 10 liralık şey yaptın zaten burada. Gene gitti ya. 300 lira verdim yanlıştan yere. Neyse kardeşim biz imanlıyız. 2 gün sonra zaten Ramazan. Gelmişiz, neler yapıyoruz ya. Ya şöyle kasıla kasıla yürüyor ya. Bir tane yapıştıracağım ağzını böyle anasını bu. Aga bu arada açlık sıfıra kadar inse bile şey yapmayacağım. Çünkü oruçluyuz. Hani bir şey diyeceğim. Aa kargolar gelmiş mi? Hayda gelmiş bizim şeyler kardeşim. Amına kodumu fukara siktir lan. Ekmek teknem bura benim.
Ya bir siktir git Allah çarpsın ya. Bari yardım et de 2 kuruş vereyim. Siktir git o zaman. Çalışmayana para da yok. Bu dünya böyle kardeşim. Bu arada çoğunluk poster açıyoruz. Nedenini ben de bilmiyorum. O kadar bilgisayar söyledik yani hiç. İnşallah yani ananı sikim masayı düşürdük. Dur dur dur. Şimdi ilk masamızı kuralım. Şöyle kör noktalara koymayacağım çünkü mouse çalarlar, klavyeyi böyle göt ceplerine falan koyarlar. Ben hiç güvenmem bu veletlere. Direkt şöyle benim gözümün önünde bir tanesi olsun. Tamam şöyle. Şöyle biraz daha koy. Tamam lan tablolar kırdık. Neyse ilk gacımızı şöyle asalım tam şöyle. Yok adam şimdi bu azalmaz da bir şey yapar ama hiç. Dur. Tam da şuraya güzel olur bence. Öbür gacımızı da nereye koyalım? Şuraya bir yapıştıralım. Şuraları boş durmasın. Ya da arkama yapıştırayım. Güzel dursun böyle. Dur dur buraya değil bura. Buraya çok güzel olur bence. Mükemmel. Tablomuzu alalım. Bu güzelmiş. O yüzden bunu daha iyi yere koymamız lazım. Direkt dükkanda gelen adamlar çekmesi lazım. Bence şuraya asalım çünkü uzaktan görür mörür. Biraz da yukarı asalım. Tamam. Mesela şu kapıdan gelen direkt bunu görecek abi. Neyse süpürgeyi de yol ortasına alalım. Koy şuraya. Masa yamuk olmuş lan, dur düzeltek. Ananın amı düştü mouse ya. Tamam. Ananın amı alma şu masayı lan. Hep dükkanı siktik ya. Aa atıyoruz lan. Koyalım adam akıllı. Tamam. Pardon. Tamam. Şimdi şu mouse'umuzu alalım ama mouse elimi yetmiyor. Lan mouse'u alsana gerizekalı. Heh ya. Şurada dursun. Lan siktir git sen. Ne yapıyorsun amına yürü. Kodumun fukarası ya. Bizim ekranlar nerede ya? Elimize 2-3 tane de alamıyoruz amına ne. Kardeşim ben monitör söyledim o yok. Lan bu ne amına full tablo mu söyledik biz? Ah ya. Oyun bilgisayarı. İlk önce şöyle kuralım abi. Heh. Yok yok abi buraya koymak düşürür gerizekalı. Neyse koyalım ya. Tamam şöyle bir dursun. Oha bu ne? Bunu ben alayım. Şunu siz alın. Darlandım ya. Bu arada devamının gelmesini istiyorsanız söyleyin direkt. Direkt söyleyin. Sonra Emirhan gelsin, Emirhan gelmesin ya da beğeniden anlarım büyük ihtimal ben. Kardeşim bu tablo o kadar da önemli değil. O yüzden şuralara asalım mı yani? Hiç gerek yok çünkü hani dükkana gelse böyle biri zaten büyük ihtimal çoğu zaten ya Valorant ya da LoL oynamaya geliyor amına fukara gerizekalı. Öyle bir yukarıya doğru asalım böyle milletin gözü alsın diye ne oluyor bu nasıl dükkan? Hemen desinler o ben burada oynamam lazım falan desinler. Monitörü burada alalım. Buradaki orospu çocuğuna değmez yani. Fukara ibne gitmiş. Ama sen sabahtan beri de bug'dasın ya bak. Sen ne yapacağın hiç belli değil bu arada. Ya benim dükkana girer bir şeyler çalarsan. Şuralara da asalım. Güzel güzel güzel.
Şimdi şu bayanımız Müge Anlı'ya da benziyor biraz. Benziyor, benzemiyor. Direkt o zaten. Müge Anlı'mızı da şuraya asalım bence. Hani buradan mesela giriyor adam, selamünaleyküm diyor. Oo diyor, oo oo diyor. Tamam burası tamam güzel diyor. Yani sürekli müşterimizin olması lazım. Klavye söylemişiz burada, niye yer attık onu da bilmiyorum ama. Biraz şöyle güzel. Aga siz niye düşüyorsunuz? Biliyordum böyle bir şey olacağını ya. Şöyle koyduk. Şimdi ilk müşteriyi Koltuk yok, kasa yok. Lan doğru lan. Koltuk kasa hiçbir şey söylemedik. Şimdi bir tane güzel böyle ucuzundan işte Max Google açan bir kasa söyleyelim abi. Zaten bilgisayarım Valorant açsa ben oynardım. Şimdi işlemcileri falan yazıyorum bak. Mesela şu kasa hiç gözümü tutmadı. Uy bak bu kasa güzel. Lan 26 dolarım var, sen neyden bahsediyorsun? Şu tabloları satalım ya, para yok. Abicim biliyorum da hani niye müşteri gelsin boş dükkana ya? 26 dolarımız var ya, biz nerelere harcadık? Mükemmeliz. Neyse bu kadar yeter, dükkana daha bir şey koymayalım çünkü paramız yok hani. Gittik 300 lirasını eskorta verdik amına koyayım, bütün para bitti. Şimdi burada ya vatansever ve yardımsever bir insansever de olduğum için, bayan sever de olduğum için gidip millete şimdi yardım edeceğiz. Mesela bu orospu çocuğu sabahtan beri semti böyle böyle geziyor. Ben bundan şüpheleniyorum. Mesela ben bunu gidip şu köşede bıçaklasam hiç. Bak. Lan lavuk. Kardeşim yardım etmek istiyorum ama yapamıyorum yani, elleyemiyorum. Lan ne yapıyorsunuz siz? Lan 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 lan. Kardeşim mahallemde zina istemiyorum. Ayrılır mısınız? Ayrılın. Ayrılma yok. Ayırma yok.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım.
Mükemmelsiniz, böyle devam. Aga herkes bug'da kalmış. Çoğunlukla beyanlar bug'da kalmış ya. Kadınlar bug'da kalmış. Hani sen güzel değilsin o yüzden sikerim önüne dön. Yani güzel değilsin ama yani. Hayda geldik bıçaklanma bölümüne. Karnımız da aç. Orucuz ama yapacak bir şey yok yani. İftara daha 3 saat var, hiç sıkıntı yok. Bak. Ramazan Ramazan yaptığına bak. Bu arada Ramazan'da değiliz ama. Bak sex shop falan diyor yani. Hiç girmeye gerek yok ama kapısı nerede buranın? Neyse bir girelim ya abi. Gözümüz gönlümüz açılsın ya, değil mi yani? Mekanın sahibi buraya gelsin. Tuvalet. Kardeş biraz bir... Aga bak duyuyorsunuz mu? Sıçarken bile müzik var yani, çok iyi bir şey. Kardeşim erkek var mı erkek? Oğlum tuvalet niye boş amına koyayım? Yok ha, buranın müşterisi yok ya, yok yok. Buranın müşterisi yok. Burada biralar miralar, haram haram işler. Haram haram yani. Yok lan sen güzel değil. Güzel misin? Yani idare eder bak benimki. 250 mi vereceksin, sikerim ben seni bak, Allah çarpsın şakasız. Ya atın bunu ya. İn aşağı in. Adam burada şov yapıyor, bunların yaptığına bak.
Allah var ya Allah. Bak görüyorsunuz mu? Bakmaktan Allah kör etmiş bunu. Siktir git şimdi. Bu ikisi fazla bakmamış ama bu kör olma noktasında. Aga striptizci ne demek lan? Allah çarpsın şu an ilk defa artı 18 bir kelime bilmiyorum. Ya da 6 18 kelime mi? Strip çizi. Sen nezicisin? Striptizci takip et. Edelim kardeşim ama param yok. Yani 26 liraya ne kadar verebiliyorsan. Ya tamam amına açsın anladık ya. Gidek bir yemek yiyek ya. Harbi ya öleceğiz açlıktan. Bak zargana kasıla kasılıyor. Bir tane yapıştıracağım emekçi amcaya. Git sik şuna. Git şunu gasp et amına. Gasp et şunu at. Bölüşürüz parayı vallahi git. Ya bok yersen ye ya. Ya bana yemek ver şuradan harbi şaka maka ya. Sen hala bir satamadın mı amına koyayım ya? Bağır biraz sesi çıksın böyle. Kulaklık var, PlayStation bir şey. Mal mal duruyor burası, sonra niye satış yapamıyorum? Ya siz hala ne yapıyorsunuz ya? Kaçıncı posta bu? Ah garibim takılmış da buralar. Bir tane yemek yeri vardı. Adam bıraktı mı işi, ne yaptı amına koyayım? Aa bunu dikip gidip bizim iş yeri nerede abi, bizim ekmek teknemiz? Hani buradan para kazanıyoruz. Bak sen hırsızsın bak, siktir git. Hayırdır? Neye bakmaya geldin? Gir gir. Gel gel. Siktir şimdi. Bu ne abi, ben bunu oynayanlar söylesin. Hayırdır? Polis pardon abi, Allah çarpsın. Hayda, koltuğumuz varmış, niye söylemiyorsunuz? Şimdi şöyle bir çevirelim. Tamam. Şimdi ilk müşteriyi lan kasayı almadık ki ya. Kasasız da oynasınlar amına koyayım. Bari otursun şuraya böyle. Aga daha ilk bölümden hiçbir şey yapamadım ya. Yapacak hiçbir şey yok yani. Hadi editi de ben yapacağım, götüme girecek. Bak eskort kapısı bak. Günaha giden kapı kapat. Ama bir uğrayalım. Kardeşim burada bir şov bekliyoruz evet. <clears throat> Ben bir spesiyel latte bira. Ben diyorum niye dükkan boka oldu. Bizim şu yarım kalan bir iş vardı kardeşim, onu bir... Ya var ya sen var ya hiç. Ya cenneti umutlanma yani, cennet yani geç ya. Yesene kız. <laughs> Neyse bir çıkalım yeter ya. Yemek yiyelim de bir gidek abi yeter ya. Ne bok yediğimiz belli değil.
Ya sen postacı gibi yürüyorsun amına. Bildiğin postacı sandım ben bunu ya. Polismiş amına. Aga yemek yok, yemek açım aç. Aha buldum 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 buldum. Kardeşim ya. Akşam oldu zaten. Herkes gerizekalı gerizekalı kendine çarpar çarpar giriyor. Sonra niye kavga çıkıyor? Ama bunların hiçbir kavga etmiyor. Mesela şu bana omuz vursa bu yapıştırırım bir tane amına. La siktir git. Neyse evet arkadaşlar, video bu kadardı yani. Bu kadar tamamladık yani, görüyor musunuz? Yani bilgisayar bir tane masa döşedik. Devamını gelmesi istiyorsunuz zaten büyük ihtimal çekeceğim ama üçüncü çekişimi istemiyorsanız söyleyin amına koyayım. Sonra uğraşmayayım sağ solda. Evet arkadaşlar, bu kadar da abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle, bay bay.